Hazırlık. Çevrenizdeki yeşil alanların ve ağaçların korunması için neler yapıyorsunuz? Bu alanları kirletmemeye ve zarar vermemeye çalışıyorum. Sizce ülkemiz yeterince yeşil midir? Neden? Ülkemiz yeterince yeşildi ancak binalar yapmak için ağaçları keserek yeşil alanları azalttılar. Metni paylaşarak okuma yöntemiyle okuyunuz. Bunun için her karakteri bir öğrenci sesli olarak okuyacaktır. Okuyacağınız oyun bir perdeden oluşan bir tiyatro eseridir. Metnin ilk bölümünde adı Yeşilyurt olan kasabanın zamanla nasıl çorak bir yere dönüştüğü üzerinde durulur. Öğretmen ve öğrenciler ormanının faydaları hakkında konuşurlar. Çocuklar da ormanların bilinçsiz kullanımından dolayı kasabalarının çorak, kıraç bir yere dönüşmesine üzülürler. Okuyacağınız bölümde kasabanın geçmişteki durumu üzerinde durulur. Yeşilyurt. Şahıslar, öğretmen, çocuklar, Veli dayı, Hasan, Ayla, Özgür, Ayhan. Bir köy okulunun bahçesi. Arkada Boztepe Köyü İlkokulu levhası asılı bir okul binası görülmektedir. Öğretmen bahçede çevresine topladığı öğrencilerle orman haftası konusunu işlemektedir. Öğretmen, ormanların yararları sayılamayacak kadar çoktur çocuklar. Avrupa'da öyle ülkeler vardır ki ormanların sayesinde zengin olup kalkınmışlardır. Ormana verilen emek hiçbir zaman kaybolmaz. İnsana karşılığını en iyi şekilde verir. Ormana bakmayanlar, onu bilgisizce kesip yok edenler de cezasız kalmaz. Ayla, kalmaz tabii. İşte bizim köy. Vaktiyle büyüklerimiz ormanları korumuş olsalardı biz bugün Boztepe köyünün çocukları değil, eskisi gibi Yeşilyurt'un çocukları olacaktık. Öğretmen, çocuklar, isterseniz Veli dayıyı çağırıp Yeşilyurt'un öyküsünü ondan dinleyelim. Çocuklar, hep birden, çağıralım öğretmenim, çağıralım. Özgür, parmağı ile işaret ederek, öğretmenim, bakın. Veli dayı. Bu yöne doğru geliyor. Çağıralım kendisini. Öğretmen, çağıralım çocuklar. Durun bakalım. Yaklaşıyor. Ben seslenirim kendisine. Özgür, Veli dayı, Boztepe'yi nasıl Yeşilyurt yapacağız onu da söylesin bize. Öğrenciler gülerler. Öğretmen, gülümseyerek, onu da öğreniriz. İşte yaklaştı. Sesini yükselterek, Veli dayı. Veli dayı. Veli dayı, dışarıdan, buyur öğretmen. Öğretmen, bir dakika yanımıza gelebilir misin?
Veli dayı, imtihan edecekseniz gelemem. Gülerler. Öğretmen, belli olmaz, Veli dayı, gülerek girer, dersimi hazırlayamadım. Notumu verin de gideyim. Öğretmen, olur. Hoş geldiniz, Veli dayı, hoş bulduk öğretmen. Yoksa, öğrencileri gösterir, bunlar gene yaramazlık mı ediyorlar? Eğer öyle bir şey varsa söyle bana. Öğretmen, yok. Yok. Hepsi çok uslu çocuklar. Hem derslerine de çalışıyorlar. Özgür, Ayla bize sizin Yeşilyurt'u anlattı. Sizden onu dinlemek istiyoruz. Veli dayı, yüzü karışır. Yeşilyurt mu? Yeşilyurt ha. Bu Boztepe'nin öyküsüdür. Öğretmen, evet. Biz de onu rica edeceğiz senden. Dersimiz ormanlarımız. Orman konusunu işliyoruz. Yararlarını sayıyoruz. Boztepe'nin öyküsü bize çok şeylere öğretecek kanısındayız, Veli dayı, bu öyküyü Boztepe'nin tüm yaşlıları bilir. Yeşilyurt'tan hepsinin elinde birkaç dal kalmıştır. Ayhan, biz sizden dinlemek istiyoruz. Ayla, haydi anlat dedeciğim. Evde bize söylediklerini burada da söyle öğretmen, seni dinliyoruz Veli dayı, Veli dayı, bu öyle bir yara ki bırakın açmayın üstünü. Hem söyleyip anlatmak ne yarar sağlayacak? Yeşilyurt'u bir daha geri getiremeyiz ki. O bir tanrı vergisiymiş. Kıymetini bilemedik. Öğretmen, öyle sanıyorum ki her ne kadar öykü diyorsak da anlatacaklarınız bir gerçek. Gerçeği öğrenmekte yarar var. Veli dayı, kendi kendine söylenir. Gerçek. Gerçeği öğrenmekte yarar var. Olabilir. Yüksek sesle, peki öğretmen. Olur. Anlatayım, çocuklar, alkışlar, sağ ol, yaşa Veli dayı, Veli dayı, siz de yaşayın çocuklarım. Hem çok yaşayın. Biz size Yeşilyurt yerine bir Boztepe köyü bırakıyoruz. Kusurumuzu anladık. Utanıyoruz sizden. Siz çalışın, Yeşilyurt'u geri getirin. Hasan, Yeşilyurt'u bize anlatmayacak mısınız? Veli dayı, anlatacağım, anlatacağım, öğretmen, şöyle şu sandalyeye oturun da ayakta yorulmayın. Veli dayı, gösterilen sandalyeye oturur. Öğretmen ve öğrenciler onun etrafında yarım ay şeklinde halka yaparlar. Çok değil. Bundan 60 yıl öncesi şu gördüğünüz tepeler yemyeşildi. Hem öyle bir yeşil ki, yeşilin en tatlısından. Her nefes alışta ciğerlerimize çam kokuları dolardı. Sabahları kuş sesleriyle uyanır, geceleri kuş sesleriyle uyurduk. Buz gibi kaynaklarla doluydu köyümüzün her yanı. Yılın belli aylarında avlar düzenlenir, her yandan avcılar dolardı köye. Avcıların dönüşü de başka bir şenlik olurdu.
Köy meydanında toplanılır, yakılan ateşte günün avları kızartılır, herkes doyasıya av eti yerdi. Ondan sonra gelsin horonlar, zeybek oyunları. Sel nedir bilmezdik. Yağmur yağar bereket yağıyor diye yüreklerimiz serinlerdi. Korkmazdık sel gelecek diye. Orman bir sünger gibi çeker emerdi yağmur sularını. Bağrında saklar. Yazın bize buzlu şerbetler gibi sunardı kaynaklardan. Özgür, demek bu anlattıklarınız Boztepe köyünde oluyordu, öyle mi, Veli dayı, acı acı güler. Evet yavrum. Şimdiki Boztepe'de o zamanın Yeşilyurt'unda oluyordu tüm bunlar, Hasan, peki sonra ne oldu, öğretmen, sabırlı olun çocuklar. Kesmeyin Veli dayının sözlerini. Bırakın anlatıyor işte, Veli dayı, hakları var çocukların. İnanamazlar. Görmediler Yeşilyurt'u çünkü. Onlar Boztepe'de doğdu. Boztepe'de büyüyecekler. İnanmazlar ne kadar anlatsam. İmkanı yok, inanmazlar. 60 yılda koca bir orman nasıl yok edilir? Yeşil tepeler nasıl boz tepe olur? Akılları almaz bunu öğretmen, gerçekten çok garip bir şey. Nasıl oldu bu, Veli dayı, bir dev yedi bitirdi desem gene inanmaz mısınız, çocuklar, hayretten açılmış gözleriyle, dev mi yedi, Özgür, inanmam vallahi. Dev ne gezer? Devler ancak masallarda olur. Veli dayı, bu masal devi değil. Gerçek bu dev çocuklar. Adını söylersem tanırsınız. Bilgisizlik. Anladınız mı şimdi? Bilgisizlik. Bilgisizlikten daha büyük dev mi olur? Ondan fazla insanlara kötülüğü dokunan bir başka şey daha var mıdır? Söyleyin. İşte ormanlarımızı yok eden, Yeşilyurt'u bize yıktırıp yerine Boztepe'yi kurduran yedi başlı devin adı bu. Bilgisizlik. Kestik odun diye yaktık. Kestik odun diye sattık. Kimse başa çıkamadı bizimle. Bir yandan da savaş vardı. Köyün aklı başında olanları hep askerdi. Kimse arayıp sormadı da. Bir taraftan da keçilere yedirdik, bir yandan bilgisizlik, öte yandan keçiler yedi bitirdi ormanı. Kaynaklar kurudu. Kuşlar sustu. Sel suları öç alırcasına saldırmaya başladı köyümüzün üzerine. Halimizi gören devlet büyükleri Yeşilyurt adını da silip Boztepe koydular köyümüzün adını. İşte böyle, Ayhan, çok ağaç var mıydı ormanda, Veli dayı, hem ne kadar çok. Gürgen, ardıç, meşe, köknar, kestane, kayın ağaçlarının dalları bulutlara yükselirdi. Ayla, çiçekler olur muydu, Veli dayı, çiçeğinde sözü mü olur? Yamaçlarda nergis, menekşe, sümbül dolup tamşardı. Genç kızlar kucak kucak çiçek taşırdı. Özgür, şimdi neden olmuyor çiçekler, Veli dayı, sel suları toprak mı bıraktı?
Sıyırıp attı toprakları yamaçlardan. Ağaçsız toprak öksüz kalmış demektir. Toprağı ağaç korur. Kaptırma sulara Ayhan, Yeşilyurt geri gelemez mi, Veli dayı, bilmem. Biz kovduk onu. Gelir mi bir daha Özgür, Yeşilyurt'u biz geri getireceğiz. Ağaç dikeceğiz yamaçlara, Veli dayı, ya dev. Bilgisizlik bizi rahat bırakır mı? Özgür, arkadaki okul levhasını göstererek, onu şu çatı altında ezdik. Yendik. Şimdi hepimiz biliyoruz iyi olanı, yararlı olanı. Biz iyinin, güzelin, doğrunun yanında yürüyeceğiz. Konuşmalar bu şekilde devam eder. Çocuklar hep birden Boztepe, Yeşilyurt olacak diye bağırarak köyü yeniden ağaçlandıracaklarına olan inançlarını belirtirler. Veli dayı da sevincini yaşasın Yeşilyurt'un çocukları diye bağırarak gösterir ve perde kapanır. Hadi Besleyici, kısaltılmıştır. Yazar hakkında bilgi, Hadi Besleyici. 1927-1986. 1927 yılında Sivas'ta doğdu. İlk ve ortaokul sıralarında şiir yazmaya başladı. Okul hayatında duvar gazetesi çıkararak edebiyata olan tutkusunu sürdüren yazar, öğretmenlik mesleğini seçtikten sonra çocuk piyesleri yazmaya başladı. Mesleği gereği çocukları çok seven yazar, eserlerinde onlara iyiyi, doğruyu, güzeli, yurt ve insan sevgisini olabildiğince anlatabilmeyi amaç edinmiştir. 1986 yılında geçirdiği ağır bir hastalık sonucu hayatını kaybetmiştir. 1. Etkinlik. A. Aşağıdaki kelimeler ve kelime grubu metinde geçmektedir. Numaralandırılmış şekilde anlamları verilen bu kelimeleri bularak bulmacayı çözünüz. 1. Sonradan elde edilmeyip yaratılıştan var olan nitelik. Tanrı vergisi. 2. Durumunu düzeltmek, aşamalı bir biçimde gelişmek, ilerlemek. Kalkınmak. 3. Karadeniz bölgesinde kemençe ile oynanan halk oyunu. Horon. 4. Korkunç, çok iri ve olağanüstü güçlü masal yaratığı. Dev. 5. Meyve suyu ile şekerli su karıştırılarak yapılan içecek. Şerbet. 6. Bir işin yapılması için harcanan beden ve kafa gücü, zahmet. Emek. 7. İnanç, düşünce, kanaat. Kanı. 8. Göğüs. Bağır. B. Anlamını öğrendiğiniz bu kelimeleri ve kelime grubunu birer cümlede kullanarak defterinize yazınız.
Göz renginin güzelliği Tanrı vergisiydi. Ülkemizin kalkınmasını sağlamalıyız. Horon oynamayı öğrendim. Masaldaki dev korkunçtu. Şerbet tarifini annemden aldım. Emeklerim karşılığını almaya başladım. Benim kanım olumlu yöndeydi. Ağlayan çocuğu bağrına bastı. İkinci etkinlik. 1. Öğretmen, öğrencilere ormanın faydaları hakkında neler söylüyor? Ormanlar sayesinde zengin olup kalkınan ülkeler vardır. Ormana verilen emek kaybolmaz. İnsana karşılığını en iyi şekilde verir. 2. Boztepe köyü nasıl bir yermiş? Eskiden yemyeşil ve şenlik dolu bir köymüş. 3. Oyundaki köy, neden çorak bir yer haline gelmiştir? Köyde yaşayan insanların bilgisizliği yüzünden ormanları kesip, yakıp, satıp hayvanlara yedirmişler. 4. Metinde Boztepe köyünün hikayesini kim anlatmaktadır? Veli dayı anlatmaktadır. 5. Yeşilyurt köyü yıllar sonra hangi ismi almıştır? Boztepe adını almış. 6. Öğrenciler köylerini tekrar eski haline çevirmek için neler yapmaya karar veriyorlar? Yamaçlara ağaç dikmeye karar veriyorlar. 7. Öğrencilerin yerinde siz olsaydınız başka neler yapmak isterdiniz? Köylüleri bilgilendirip herkesi ağaçlandırmaya teşvik ederdim. Üçüncü etkinlik. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Metnin konusu, Boztepe köyünün geçmişi. Metnin ana fikri, bilgisizlik doğaya en büyük zararı verir. Dördüncü etkinlik. Metnin size ilginç gelen bir kısmını nedenleriyle birlikte aşağıdaki yazma alana yazınız. Bana ilginç gelen kısım, insanların bilgisizliğinin devam etmesi. İlginç gelme nedenleri, Boztepe isminden sonra insanların hala ders çıkarmayıp aynı şekilde bilgisizliğe devam etmeleri ve köy için çaba göstermemeleri ilginç geldi. 5. Etkinlik. A. Yanda verilen erozyonla mücadele haftası için yapılmış sosyal medya duyuru görselini inceleyiniz. Duyurudaki görsel ve yazılarla ilgili fikirlerinizi açıklayınız. Duyurudaki görsel ve yazılar dikkat çekici ve bilgilendiricidir. Daha canlı ve dikkat çekici renkler kullanılabilirdi. B. Buna benzer sosyal medya duyurularıyla daha önce karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız duyuru üzerinde, konu ve tarih dışında nelerin yazılı olduğunu açıklayınız.
Evet, çoğu kez karşılaştım. Verilmek istenen mesaj kısa bir slogan cümlesiyle yazılıdır. Ve hangi kurum veya kuruluşa ait olduğu yazılıdır. C. Yaşam toprakta filizlenir cümlesiyle anlatılmak istenen nedir? Cümle, duyurulmak istenen konuyla ilgili midir? Siz de ormanın, toprağın, havanın veya suyun önemini anlatan bir cümle yazınız. Anlatılmak istenen toprak olmadan yaşam olmayacağıdır. Toprağında yeşil olan yerde ne su ne de hava sıkıntısı olmaz. Ç. Sonraki derse hazırlık aşamasında sizden istenilen araştırma sonucunda incelediğiniz afişlerden yola çıkarak ormanın önemini anlatan bir afiş de siz hazırlayınız. Sınıfta başarılı bulunan afişleri öğretmeninizin rehberliğinde sınıf veya okul panosunda sergileyiniz. 6. Etkinlik. Toprağı korumanın en etkili yolu bitki örtüsünü ve ağaçları korumaktır. Sonraki derse hazırlık çalışmasında yaptığınız araştırmanın sonuçlarını göz önünde bulundurarak ormanın korunması için çalışan kuruluşların birinde aktif olarak görev yaptığınızı düşününüz. Bu kuruluşun daha etkili olabilmesi için yapılması gerekenleri yazınız. Yazınıza başlık koymayı unutmayınız. Yazınızı bitirdikten sonra tekrar okuyunuz. Gözünüzden kaçan yazım ve noktalama yanlışları varsa bunları düzeltiniz. Yazınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Geleceğimiz için orman. Tema Vakfı ağaç dikerek dünyayı çölleşmeden kurtarmaya çalışmaktadır. Erozyon ile mücadele, ağaçlandırma ve doğal varlıkların korunması temel amaçlarındandır. Bu vakfın daha etkili olması için hazırlanan afişlerin daha çok kişiye ulaşması gerekir. Bu sebeple caddelerdeki reklam panolarına asılabilir. Alışveriş merkezlerinde asılarak daha fazla insanın görmesi ve bilinçlenmesi sağlanabilir. Ağaç yaş iken eğilir atasözünden hareketle bilinçlenmenin küçük yaştaki çocuklardan başlaması gerekir. Böylece bilinçli nesiller ileride daha fazla katkı sağlayacaktır. Okullara temsilci göndererek animasyon, çizgi film tarzında yapılan videolar izletilebilir. Bunlarla ilgili oyunlar yapılabilir. Bu şekilde daha fazla insana ulaşarak doğanın korunmasına katkı sağlamış oluruz. Ayrıca insanların ağaç dikmeye teşvik edilmesi gerekir. Sonraki derse hazırlık. Güneş sisteminde bulunan gezegen ve yıldızlar hakkında araştırma yapınız.
Araştırma sonucunda edindiğiniz bilgi ve görselleri sınıfa getiriniz. Güneş sistemi, Güneş ve çekim etkisi altında kalan 8 gezegen ile onların bilinen 150 uydusu, 5 cüce gezegen onların bilinen toplam 8 uydusu ve milyarlarca küçük gök cisminden oluşur. Güneşten olan uzaklıklarına göre gezegenler sırasıyla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Bu 8 gezegenin 6'sının çevresinde doğal uydular döner. Ayrıca dış gezegenlerin her birinin toz ve diğer parçacıklardan oluşan halkaları vardır. Bu gezegenler dışında Plüton, 2006 yılında gezegen olmaktan çıkarılmıştır. Güneş, Güneş sisteminin ana yıldızı ve en önemli öğesidir. Güneş, üzerinde yaşadığımız gezegenin de içinde bulunduğu Güneş sisteminin merkezini oluşturur. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş sisteminde bulunan gezegenler arasında en küçüğüdür. Güneş sisteminin en hızlı gezegenidir. Bir gün içerisinde hem 173 derece hem de 427 derece sıcaklıkla günlük sıcaklığı en çok değişen gezegendir. Venüs, Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Dünyadan çıplak gözle görülebilir ve çoban yıldızı olarak da bilinir. Diğer gezegenlerin tamamı aynı yöne doğru dönerken, Venüs ters bir yörünge izler. Dünya, Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir. Tek uydusu Ay'dır. Güneş sisteminde yaşam barındıran tek gezegendir. Mars, Güneş'e en yakın dördüncü gezegendir. Bugüne kadar en çok uzay aracı gönderilen gezegendir, kızıl gezegen olarak bilinir. Jüpiter, Güneş'e en yakın beşinci gezegendir. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Dünyanın 11 katı büyüklüğündedir. Satürn, Güneş'e en yakın 6. gezegendir. Satürn'ü diğer gezegenlerden ayıran en önemli özelliği, buz ve taşlardan oluşan halkasıdır. Halkalı gezegen olarak bilinir. En hızlı rüzgarların estiği gezegendir. Uranüs, Güneş'e en yakın 7. gezegendir. Ortalama sıcaklığı 224 derecedir. Yüzeyi buz tabakasıyla kaplıdır. Buz devi olarak da adlandırılmaktadır. Neptün, Güneş'e en uzak gezegendir. Katı yüzeyi bulunmayan gezegendir.